Görüntülü makale programından merhaba. Sevgili izleyenler, geçtiğimiz çarşamba günü Karabük Belediye Meclisi'nde bir karar alınmıştı. Karabük Belediyesi'ne bağlı, mülkiyeti Karabük Belediyesi'ne ait olan iş yerlerinin bazılarında, hatta birçoğunda yüzde yetmiş beşlik bir indirim yapıldı, kira indirimi dört ay boyunca. Ve Karabük Belediyesi böyle bir karara imza attı. Fakat arkasında bazı tartışmalar bıraktı. Sayın seyirciler, bu tartışmalar neler? Efendim, on ikinci ayda, yani Aralık ayında Karabük Belediye Meclis üyelerinden Sayın Muzaffer Atılkan ve Cemal Aybakır bir önerge verdiler AK Parti grubu adına, AK Partili belediye meclis üyeleri. Dediler ki bu pandemi nedeniyle zaten sıkıntıda olan esnaflara biz de destek verelim ve Karabük Belediyesi'ne ait olan iş yerlerinde kira indirimine gidilmesini istiyoruz dediler. Ve böyle bir teklifte bulundular. Ve bu teklif on ikinci ayda gündeme geldi. Birinci ayda gündeme gelmedi ama Şubat ayı belediye meclis toplantısında bu teklif Karabük Belediye Başkanı Sayın Rafet Vergili'nin adıyla öneri olarak geldi ve yüzde yetmiş beşlik bir indirim yapıldı. Şimdi ardındaki tartışmalar, bu öneriyi AK Parti grubu olarak biz vermiştik. Sayın Rafet Vergili bu teklifi kendi önerisi olarak sunması bize karşı azıcık da olsa bir haksızlık olarak nitelendiriliyor şeklinde görüş beyan ediyorlar. Evet, önemli olan halka belli bir hizmet. Onun verdiği veya bunun verdiği bir teklif olarak tartışma bizce biraz gereksiz ama Sayın Rafet Vergili de Karabük Belediye Başkanı olarak bizce dün yaptığı basın açıklamasında en azından on ikinci ayda AK Partili belediye meclis üyelerinin verdiği önergeye de değinip ufak da olsa bir teşekkür edebilirdi ve bu tartışmanın da önünü kesmiş olurdu. Asıl mesele sayın seyirciler ne biliyor musunuz? Geçtiğimiz iki bin yirmi yılının Ekim ayında, yani yaklaşık beş ay önce Karabük Belediye Meclisi'nde bazı tartışmalar olmuştu. AK Partili belediye meclis üyeleriyle Karabük Belediye Başkanı Sayın Rafet Vergili arasında bazı önergelerden Kartaltepe'deki belediyeye ait yapılması düşünülen toplu konutlarla ilgili bazı tartışmalar yaşanmıştı. Ve bu tartışmalar bir hayli hararetlenmişti ve Belediye Başkanı Sayın Rafet Vergili bir hayli kızdı. Artık ben bu belediye meclisi toplantılarına katılmam dedi ve tartışmalı bir şekilde belediye başkan vekili Ahmet Aslan'a görevi devretti. Yaklaşık dört aydır Karabük Belediye Meclisi toplantılarına Sayın Ahmet Aslan Başkan Vekili olarak başkanlık yapıyor. Sayın Belediye Başkanı bu toplantılara katılmıyor. Sevgili izleyenler, Türkiye'de toplam bin üç yüz seksen dokuz belediye var. Bunların otuz tanesi Büyükşehir Belediye, elli bir tanesi il belediyesi olmak üzere, diğerleri ilçe ve belde belediyeleri olmak üzere bin üç yüz seksen dokuz belediye var. Ama bu bin üç yüz seksen dokuz belediyede bir tek Karabük Belediye Meclisi'nde yaşanıyor. Sayın Belediye Başkanı Belediye Meclisi'nin doğal başkanıdır ama toplantılara katılmıyor. Şimdi AK Partili belediye meclis üyelerine de aslında bir taraftan hak veriyoruz, bir taraftan da hak vermiyoruz. AK Partili belediye meclis üyeleri diyor ki biz Cumhur İttifakıyız, tartışma polemiğine girmek istemiyoruz M H P ile. O yüzden çok fazla bazı konularda muhalif olmak istemiyoruz diyorlar. Ama sevgili izleyenler, bir gerçek var. Bugün Karabük Belediye Meclisi üyelerinden herhangi bir tanesi üç toplantıya mazeretsiz olarak katılmadığı zaman belediye meclis üyeliği düşüyor. Fakat Sayın Belediye Başkanı Rafet Vergili dört bilişimdir, dört toplantıdır bu belediye meclisi toplantılarına katılmıyor. Sevgili izleyenler, işin gerçeği aslında böyle olmaması gerekir. Bu doğru değil. Çünkü Karabük Belediye Başkanı Sayın Rafet Vergili Karabük'ün oylarıyla buraya geldi. Karabük Belediyesi bir özel şirket değil, bir kamu kurumu. Ben kızdım oynamıyorum, ben kızdım katılmıyorum, gelmiyorum deme gibi kimsenin bir lüksü yok. Sayın Belediye Başkanı da Karabük Belediye Meclisi'ne artık belediye başkanı olarak orada meclise başkanlık yapmak zorunda. Karabük halkına karşı görev ve sorumluluklarını yerine getirmek zorunda. Neden diyeceksiniz? Çünkü Karabük halkının oyuyla gelen insanlar kendi şahsi tasarruflarını, şahsi fikirlerini, şahsi kaprislerini uygulama lükslerine sahip değiller. Çünkü halkın oyuyla geldiysen buraya, halkı temsil ediyorsun ve halka karşı, kente karşı görev ve sorumlulukları var. Bu görev ve sorumlulukları şahsi tasarruflara tasarruf yaparak uygulama lüksüne kimse sahip değil. Karabük Belediye Başkanı Sayın Rafet Vergili de artık Karabük Belediye Meclisi toplantılarına katılmalıdır. Karabük halkına karşı görev ve sorumluluklarını yerine getirmelidir. Kendi şahsi tasarruflarını, kendi şahsi kaprislerini ya da kendi şahsi kızgınlıklarını sürdürme lüksüne sahip değil. bin üç yüz seksen dokuz belediyede araştırın, bir tek Karabük Belediyesi'nde dört toplantıdır belediye başkanı meclis toplantılarına katılmıyor. Sevgili Karabükler, sevgili izleyenler, Karabük Belediyesi'nde şahsi ve bireysel tasarruflara çok yer olmaması gerekir. Herkes Halkın oyuyla geldi ve halka karşı sorumluluklarını, görevlerini yerine getirmek zorundadır. Ama biz şunu anlamıyoruz. Bir tane de belediye meclisi, otuz bir belediye meclis üyesinden bir tanesi de çıkıp ey belediye başkanı, sen bu meclisin başkanısın. Sen belediye meclisine toplantılarına dört toplantıdır katılmıyorsun. Ve Karabük halkına karşı görev ve sorumluluklarını şahsi tasarrufun olarak uygulamıyorsun. Böyle bir lükse, böyle bir hakka sahip değilsin. Gelip bu toplantılara katılmak zorundasın. Gelip belediye meclisine başkanlık yapmak zorundasın. Bu artık böyle olmamalıdır diyen Allah'ın bir kulu çıkmadı maalesef. Belediye meclisi üyelerine biz bir anlam veremiyoruz bu konuda. Bakıyorsunuz AK Partili belediye meclis üyelerine kızıyor. Bakıyorsunuz bir başka İYİ Partili ya da C H P'li belediye meclis üyelerine kızıyor. Ben katılmıyorum bu toplantılara diyor. Böyle bir şey olamaz. Karabük halkı bir sorumluluk ve görev bekliyor. Bu görev ve sorumluluklarını yerine getirmek zorunda. Ha belediye meclisi toplantılarına katılmıyor diye görev ve sorumluluklarını yerine getirmiyor anlamı da çıkmıyor. Ama bu, bu kızgınlık, bu şahsi tasarruf artık buraya kadar tamam. Ama bundan sonrası Karabük halkına karşı görev ve sorumluluklarını yerine getirmediğinin ortaya koyar. Sayın Belediye Başkanı Rafet Vergili'yi Karabük Belediye Meclisi toplantılarına katılmaya ve belediye meclisine başkanlık yapmaya Karabükler adına davet ediyoruz. Şahsi uygulamalarınız biraz fazla aşırıya kaçtı gibi görülüyor. Evet sevgili izleyenler, Görüntülü Makale programından bu kadar. Bir başka Görüntülü Makale programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.